Amerika ve Rusya heyetleri Ukrayna Savaşı'nı görüşmek için bir araya geliyor. Sadece bu değil. Türkiye tarafları uzlaştırma, masaya oturtma ve garantör olarak bulunma noktasında gün geçtikçe dünyada öncü devlet olmaya başladı. Savaşın başından beri Türkiye hem Rusya hem de Ukrayna ile doğrudan konuşabilen ender ülkelerden biri oldu. Hatırlayın, 2022'de İstanbul'da Ukrayna ve Rusya heyetleri Türkiye'nin arabuluculuğunda müzakere masasına oturdu. Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması Türkiye sayesinde hayata geçti ve milyonlarca insan açlık tehlikesinden kurtuldu. Şimdi ise Türkiye, Amerika ve Rusya'yı yeniden bir araya getirerek diplomasi trafiğini hızlandırıyor. Türkiye bölgesel bir aktör olmanın ötesinde küresel barışın anahtar ülkelerinden biri haline geldi. NATO üyesi olmasına rağmen Rusya ile diyalog kurabilmesi onu Batı ve Doğu arasında benzersiz bir pozisyona taşıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türk diplomatları mekik diplomasisi ile daha önce pek çok kriz anında devreye girdi ve sonuç aldı. Etiyopya ve Somali arasındaki siyasi kriz acı sonuçları da beraberinde getirmişti. Çözümü içinse iki ülkenin liderleri Ankara'ya Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeye geldiler ve uzlaşma yoluna gittiler. Tüm dünyada Rusya-Ukrayna krizi başladığında ise Türkiye ne Avrupa Birliği gibi ne de Amerika gibi davranmıştı. Tüm dünya özellikle Rusya'ya ağır ambargolar uygulayıp iletişim kanallarını ortadan kaldırırken Türkiye ne Rusya'ya ne de Ukrayna'ya sert tavır aldı. Rusya ile diyalog kurmaya devam etti, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygı duydu ve sahip çıkılması gerektiğini söyledi. Ama bunu yaparken her iki ülkeyle de her türlü diyalog sürecini sakin bir şekilde yürüttü. Türkiye'nin kendi içerisinde Rusya'ya tıpkı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi ambargoların uygulanması gerektiği yönünde görüşler de ifade edildi. Ama sonradan görülen tablo şuydu: Avrupa'nın o dönem Biden yönetiminin baskısıyla Rusya'ya uyguladığı ambargolardan yine Avrupa Birliği ekonomik olarak zararlı çıkmıştı. Türkiye ise kamuoyunu ve iletişim dilini kullanarak hiçbir ülkenin sağlayamadığı bir diplomasi sürecini küresel bir krize de sahne olan bu konuda ustalıkla işlemeyi başardı. Evet, Türkiye artık dünyada birilerinin hegemonyası altında yapılması istenilenleri yapan değil, kendi küresel politikalarını uygulayabilecek bir konumda ve bu konumunu da her fırsatta barıştan yana çözüm üretmek için kullanıyor. Dünyada da artık Türkiye diplomaside, kriz yönetiminde ve hatta çözümünde dünyanın başvurduğu bir öncü ülke olarak sahneye çıkıyor.